Artvin'de somon üretimi için kafes balığı tesislerine her yıl yenileri ekleniyor. Türk somonu olarak bilinen alabalıklar Japonya ve Rusya başta olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkesine ihraç ediliyor. Hedefse 50 bin ton somonla ülkeye 4,5 milyar liralık gelir getirmek.
Çoruh Nehri somonları dünyada ün yapmış durumda. Ünü Türk somonu olarak yayılan alabalıklar Artvin'de kafes balığı tesislerinde üretiliyor. Ve o tesislere sürekli yenileri ekleniyor. İhracatta da ülkeye büyük girdi sağlanıyor.
Artvin ili Borçka ilçesi Borçka Barajı'nda üretim yapmaktayız. Çoruh Nehri'nin su sıcaklıkları stabil, sürekli bir sirkülasyon içerisinde olduğu için bu balığın üretiminde verimli olan sıcaklıklar 13 ve 15 derece arası olduğu için üretimi yılın her mevsiminde yapabiliyoruz.
2009'da su ürünleri yetiştiriciliğine açılan Borçka Barajı'nda kurulan 11 tesis ve 198 kafes bal kovanı gibi işliyor. Önümüzdeki yılsa Deriner Barajı'nda kurulacak olan 24 tesisle kapasitenin artması hedefleniyor. 24 şirketin üretim başvurusu kabul edildi.
Burada balığı 2 seneden 3 seneye kadar yumurtadan ihraç edebilecek konuma kadar getirebiliyoruz.
Denizlerde bile üretim 6-7 ayken Çoruh suları 12 ay boyunca somon üretimine olanak sağlıyor. Bu verimlilikle hedefse 50 bin somon ihracatı yapmak ve 4,5 milyar liralık gelir elde etmek.
Başlıca Rusya, Almanya, Japonya gibi ülkelere ihraç yapıyoruz. Yılda 4000 ton üretim yapabiliyoruz burada.
Makedonya